Herkese merhaba. Bugün Miray'ın tatil bavulunu hazırlayacağız. Tabii ki sadece oyuncaklar için olanı. Oyuncak dolabımıza bakıyoruz. Ne götürmek istediğimizi seçeceğiz şimdi. Daha sonra bavula bir bakıyoruz ki Yoda bavulun içine girmeye çalışıyor. Sanırım o da bizimle tatile gelmek istiyor. Sonra Miray bavulunu hazırlamaya başladı. Oyuncaklarını, yüzüklerini, makyaj malzemelerini koyuyor bavula. Bu arada Miray Haziran ayında bir jimnastik yarışmasına katıldığı için çok uzun ve yoğun antrenmanlar yapması gerekiyordu. Bu nedenle bu sene tatile çıkamadık. Ama sonunda Eylül ayında bir tatile çıkacağız. Evet, Miray yerleştirmeye devam ediyor ve tatile gideceği için çok heyecanlı. Bir de geçen sene tatile çıkarken çok büyük bir bavul almıştım ve çok fazla eşya almıştım. Bu sene o kadar eşya almayı düşünmüyorum. Çünkü inanın neredeyse hiçbirini kullanmadık yani. Ve bavulu bitirdikten sonra plaj çantamızı alıyoruz. Kumda oynamak için kovalarımızı aldık. Ve son olarak jimnastik matımızı alıyoruz. Part 2 için lütfen takipte kalın.